Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz.
Yes.
Sizler için sevilen dizi Yalı Çapkını dizisinin ünlü oyuncusu Mert Ramazan Demir'in setten yepyeni görüntülerini getirdim. Bugünkü çekimler Yalı'da devam ederken Mert Ramazan Demir'in e, kamera arkasından muhteşem görüntüleri geldi. Yalı'dan çıkarken görüntülenen Mert Ramazan Demir'in bugünkü çekimlerden olan muhteşem görüntülerini sizler için takdim ediyorum. Eğer sizler de yakışıklı ve ünlü oyuncu Mert Ramazan Demir'in yeni karelerini ve kamera arkası görüntülerini izlemek istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Lütfen videomu sonuna kadar izleyip paylaşmayı unutmayın. Bildirim zilini açık bırakın ki paylaştığım her şeyden anında haberiniz olsun. Gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Hoşça kalın, iyi seyirler.